Evet, tekrar menü açıldıktan sonra aşağı basıp ayarlardan kurulum kısmına gireceğiz. Kurulumdan sonra hemen televizyonumuzun yan tarafında bulunan manuel kanal arama kısmına girip bu kısımda frekans ayarlarını girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada arama tipini uydu olacak. Frekans ayarını 11.400, 11.796 yapacağız. Evet, yatay kısmını dikey yapacağız. Sembol oranı 30.000 olacak. Arkadaşlar şurası önemli. Şebeke arama kısmı normalde devre dışı. Biz bunu etkin olarak ayarlayacağız. Bunun altını çizmek istiyorum çünkü bazı televizyonlara devre dışı yapıp kanallar gelebiliyor. Ama bazen şebeke arama kısmını etkin yaptığınız zaman da gelebiliyor. Yani eğer siz bunu etkin yapmazsanız, devre dışı olarak ayarlarsanız bazen kanallar gelmeyebiliyor ama siz bunu her iki şekilde denemeniz lazım. Şimdi ben bunu etkin olarak ayarlamam lazım. Uydu kısmında TürkSat 42 0E olacak arkadaşlar. Evet, şimdi buraya frekansımızı yazıyoruz. 11.796 olarak girdim. Polarizasyon kısmını yataydan dikeye çeviriyorum. Sembol oranı aynı kalıyor. Şebeke aramasını etkin yapıyorum. Uydu kısmını da aynı kalacak ve OK'ye basarak da kanal arama kısmını başlatmış oluyorum. Evet, gördüğünüz gibi bütün kanallarım şu anda listeye düştü. TRT'nin bütün HD yayınları frekans ayarına girdikten sonra televizyonumun ekranına geldi ve artık ben bu yayınları izleyebileceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda TRT HD 1310 hale gelmiş durumda. Evet, bastığım zaman da gördüğünüz gibi maç hemen şu an aktif. Arkadaşlar, umarım video faydalı olmuştur. Kanalımın asıl amacı gereği öğrendiğim her bilgiyi paylaşıyorum. Videoyu beğenip destek amaçlı kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kalın sağlıcakla.